Değerli basın emekçileri ve bizleri izleyen saygıdeğer vatandaşlarımız. Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Yarın ise yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü. Gönül isterdi ki her birimizin yetişmesinde büyük emeği olan, geleceğimiz gençleri, çocukları emanet ettiğimiz ve son derece kutsal bir görevi yerine getiren öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü büyük bir bayram coşkusuyla kutlayabilelim. Ancak ne yazık ki bugün yaşanan sorunlar A K P'nin yirmi yılın sonunda öğretmenlere kutlanabilecek bir gün bırakmadıklarının açıkça göstergesi. Yaklaşık beş yüz bin öğretmen, öğretmen adayı atama bekliyor. Pek çoğu umudunu yitirmiş, artık başvurmuyor bile. Mesleğini icra edebilenler ise atanmış, ücretli, sözleşmeli, PİKTES öğretmenleri olarak ayrıştırılmış durumda. İcat ettikleri yeni istihdam modeliyle ücretli vekil öğretmen adı altında esnek ve güvencesiz çalıştırılıyorlar. Özel okul öğretmenlerinin sorunları ise bir başka. Geçtiğimiz Şubat ayında çıkarttıkları Öğretmenlik Meslek Kanunu ile icat ettikleri kariyer sınavı ise bir başka utanç kaynağı. Öğretmenlik aslında kendisi bir uzmanlık mesleği iken maaş yetersizliklerini giderebilmek için girmek zorunda bırakıldıkları yeterlilik sınavı ise uzman baş öğretmen olarak onları ayrıştırılıyor. Ama bu da Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlere uyguladığı onur kırıcı psikolojik bir şiddet olduğunun özellikle altını çizmek isteriz. Ancak öğretmenlerimiz asla umutsuzluğa kapılmasınlar. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Sayın Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'nun da söylediği gibi ayrıcalıklı meslek mensupları olarak mesleklerini yapabilecekleri, emeklerinin karşılıklarını, karşılığını aldıkları günlerin sözünü vererek başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimize saygı ve minnetle teşekkürlerimizi iletiyoruz. Öğretmenler Günü vesilesiyle sözlerimize öğretmenlerimizle başladık. Ancak ülkemizde iktidar eliyle itibarsızlaştırılmaya çalışanlar sadece öğretmenler değil. Sağlıkçılar, hukukçular, gazeteciler, sivil toplum örgütleri, demokratik kitle örgütleri, kadınlar itibarsızlaştırılarak şiddetin objesi haline getiriliyor. Ne yazık ki şiddet toplumun tüm kesimlerine yayılarak sürüyor. Toplumdaki kaotik yapı, geleceği güvende görememe, şiddetin artmasında rol oynuyor. Ekonomik sorunların yoğun yaşandığı, yoksulluğun arttığı dönemlerde şiddet eğilimleri artabiliyor. Özgüveni gelişmemiş kişilerde ekonomik sorunları örterek saygıyı şiddetle kazanma eğilimi sürüyor.
Adalete güvenin azaldığı dönemlerde kendi adaletini arayanların şiddeti artıyor, silah edinmenin kolaylığıyla bireysel silahlanma ile potansiyel şiddet haline gelen kişilerle şiddet yükseliyor. Medyanın, özellikle de liderlerin, politikacıların medyanın ayrıştırıcı, aşağılayıcı dili ve şiddeti meşru gören nefret söylemleriyle şiddet toplumun her kesimine yayılıyor ve normalleştiriliyor. Kadına yönelik şiddeti üreten dinamikleri ise mevcut toplumsal, hukuksal, ekonomik, geleneksel, siyasal ve eğitimsel yapı içindeki ayrımcı ve kadını erkeğe bağımlı kılan mekanizmalardan ayrı düşünemeyiz. İşte böylesi bir ortamda kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri de artıyor. Ama Sayın Bakan, bakın şiddet sayılarına baktığımızda iki bin yirmi bir yılında kadın cinayetleri dört yüz yirmi beş. iki bin yirmi iki Ekim ayı sonu itibariyle, yani son on ayda ise üç yüz kırk beş. Kadınlar evli oldukları, boşandıkları, birlikte oldukları ya da hiç tanımadıkları kişiler, akrabaları tarafından şiddet görmeye devam ediyor ve öldürülüyor. Bakın, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı kadına karşı şiddetle mücadele haftası kapsamında yaptığı açıklamada kadın cinayetlerinde yüzde yedi azalma olduğunu söylüyor. Keşke Sayın Bakan, biz de isteriz azalmasını. Ancak anlaşılan Sayın Bakan şüpheli kadın ölümlerini kadın cinayeti saymıyor. Bir önceki bakanın da her kadın cinayeti bizim kadına yönelik şiddetteki kadın cinayeti değildir dediği gibi anlaşılan Sayın Derya Yanık'ın da ayrı bir sınıflandırması var. Biz şunu söylemeye devam ediyoruz. Kadına yönelik şiddet ve kadın cinayeti erkeğin kadına uyguladığı cinsiyet temelli şiddettir. Kadına yönelik şiddetle mücadele edecek bakanların önce bu ayrımın farkına varması gerekir. Hatırlarsanız her türlü şiddeti önlemekle yükümlü İçişleri Bakanı da nereden çıktı bu kadın cinayeti? Erkeklere sesleniyorum, kendinize gelir, ayıptır demesine ne demeli? Erkeklerin kadına uyguladığı şiddet, sevimli çocukların yaramaz yaptığında parmağı sallayarak ayıptır denilerek geçiştirilebilecek bir şey değildir. Kadına yönelik şiddet en ağır biçimiyle insan hakkı ihlalidir ve Türk Ceza Kanunu'na göre eziyet suçudur. Bu eziyet suçu ile A K P'li çevrelerce her fırsatta yinelenen şiddete sıfır söylemleriyle mücadele edilemez. Gerçekten bu konuda mevcut iktidarın niyet, söylem ve eylemlerinin önemi son derece büyüktür.
Her şeyden önce kadına yönelik şiddetin altında yatan temel nedenin toplumsal cinsiyet eşitsizliği olduğunu kabul etmek gerekir. Aslında kadın ve erkek doğumlarındaki tek farklılıkları biyolojik farklılığı iken aralarındaki güç ilişkisi toplumsal koşullarla şekillenmekte, kadının biyolojik farklılığının yazgısı toplumsal yazgıya dönüşmekte, öğrenilen toplumsal cinsiyet rolleriyle güç erkekten yana eşitlik dengesini bozmaktadır. Erkek egemen düzenin şekillendirdiği toplumsal cinsiyet eşitsizliği de kadına yönelik şiddetin temel kaynağını oluşturmaktadır. Erkeğin kadından üstün görüldüğü toplumsal cinsiyet düzeninde erkeğin kadın üzerindeki iktidarını sürdürmesinin aracı olan şiddet, mevcut düzenin sürdürülmesinin de bir aracıdır. Dolayısıyla kadına yönelik şiddetten söz ederken mevcut iktidarın toplumsal cinsiyet eşitliğine bakış açısı görmezden gelinemez. Toplumsal cinsiyet eşitliği tamlamasını kullanmaktan kaçınan, kadını bir birey olarak görmeyip sürekli eş, anne, aile düzleminde konumlandıran merkezi yönetim anlayışının yirmi yıldır şiddeti üreten tüm dinamikleri şekillendirilmesi kaçınılmazdır. Sayın Erdoğan, kadın ile erkek eşit olamaz, fıtrata uygun değil diyerek kadın ve erkek arasındaki güç ilişkisinin toplumsal e, olduğunu kabul etmeyen e, görüşünü açıkça beyan etmiştir. Tabiatları, bünyeleri farklıdır derken ise konuyu tamamen bedensel farklılığa indirgemektedir. Kadın bedeni üzerinden ayrıştırmaya giderek kız mıdır, kadın mıdır cümlesini kurmasını ise hiç unutmadık. Hele hele bir rozet takma töreninde kadının kariyerini çocuk yapmaya sıkıştırması ise uzun süre belleklerimizden gitmeyecek. Dolayısıyla şiddete sıfır tolerans denilse de inandırıcı olmayacağı gibi sözde korumacılık söylemleriyle kadına yönelik şiddetin artması da önlenemez. Tam tersine Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına ilerlerken kadınların hak mücadelelerini geri götürmeye çalışan anlayış, söylem ve kadınlara yönelik sistematik yıldırma eylemleriyle karşı karşıya kaldığımız günler yaşıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı geçen hafta gerçekleştirdiği bütçe sunumunda "Güçlü kadın, güçlü aile, güçlü Türkiye" sloganı ile bir sunuş gerçekleştirdi. A K P Genel Başkanı'nın kadının kariyerini çocuk yapmak olarak gören sözleriyle son derece uyumluydu doğrusu. Şöyle bir güç sesle güçlü kadın denilemiyor. Peki aile güçlendirilebiliyor mu? Bütçe gerekçelerinde ailenin korunması programı adı altında evlenme ve boşanma anahtar göstergeleri sunuldu bizlere. Ancak A K P iktidarının yarattığı ekonomik sorunların toplumsal kaos ortamında bin nüfus başına düşen kaba evlenme hızı, bakın TÜİK verilerini veriyorum, iki bin birde binde sekiz nokta otuz beş iken iki bin yirmi birde altı nokta altmış sekize düşmüş. Son yirmi yılda evlilik oranları yüzde yirmi düşmüş. iki bin birde doksan iki bin olan boşanma sayısı iki bin yirmi birde yüz yetmiş dört bine çıkmış. Dolayısıyla yirmi yılda yüzde doksan boşanma hızında artış söz konusu. Diğer anahtar, anahtar gösterge kendi konutunda ailelerin oturmasıyla mutluluk söylemleri bizlere anlatıldı. Bakın O E C D ülkeleri arasında kira ve konut fiyatı endeksinde birinci sırada yer alıyoruz. Bu ülkede insanların başını sokacak bir ev alma hayalleri ne yazık ki bitti artık. Bakın bu koşullarda güçlü kadın, güçlü aile yaratılabilir mi? Hani kadını bir birey, bir vatandaş olarak görülmediği, sürekli aile içinde sıkıştırılmaya çalışıldığı sürece de bu mümkün görünmüyor. Kadının güçlenmesi programı adı altında bütçede bu yıl bir milyar yetmiş altı milyon seksen sekiz bin lira. Bunu kırk bir milyon altı yüz doksan sekiz bin nüfusa böldüğümüzde yirmi beş nokta seksen altı lira ediyor. Geçen yıl bu, e, rakam yirmi iki buçuk liraydı. Ben geçen yılda bütçe görüşmelerinde bu parayla yarım kilo kıyma alamazsınız demiştim. Bu yıl ise bu parayla yüz altmış altı gram kıyma alınabiliyor ancak. Bu program adı altında ayrılan bütçelerle ne de sosyal yardımlarla kadını ve aile güçlendirilemez. Ayrımcılık ve eşitsizliklerle mücadele etmeyen bir sosyal politika kadınların sorunlarına çözüm olmayacağı gibi sorunları daha da yıkıcı hale getirmektedir. Yıllardır uygulanmasını söylediğimiz toplumsal cinsiyet eşitsizliğini gidermeye de çok önemli bir araç olan toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeleme yıllardır hala uygulanmıyor. Bir gecede tek bir erkeğin kararıyla çıkılan kadınların kazanımları olan İstanbul Sözleşmesi'nden çıkan altı bin iki yüz seksen dördü etkin uygulamayan anlayış bu sorunları çözemez. Kadına yönelik şiddetle etkin mücadele yerine kadın örgütleriyle etkin mücadele tercih ediliyor. Kadın Cinayetleri Durduracağız platformuna kapatma davası açılıyor. Kadın örgütlerine, mücadele sergileyen kadın örgütlerine alanlarda şiddet uygulanıyor. Mevcut egemen düzenin değerlerini kitlelere ulaştırmak ve benimsetmek işlevine sahip medyanın cinsiyet eşitsizliğini pekiştirici rolünü de göz ardı etmememiz gerekiyor.
Objektif olması gereken haberlerin bile nesnel ve tarafsız olmadığını, ses getirme adına çoğu zaman magazinselleştirildiğini görüyoruz. Kanallara haksızca ekran karartma cezasını veren RTÜK'ün yaygın olarak kadını yok sayma, değersizleştirme, olumsuzlama, kurbanlaştırma ya da suçlama temsiliyetiyle sunulmasına ve dizilerde şiddetin normalleştirilmesine göz yuman kanallara ses çıkarmamasını ise buradan kınıyoruz. Fiziksel, cinsel, duygusal ve ekonomik şiddetin önlenmesi için yapılması gereken eğitsel, örgütsel, hukuksal başlıkların her biri birer ana başlık. Ama iktidar bunlarla asla ve asla mücadele etmeye niyeti olmadığı için hiçbir şekilde eyleme geçmiyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yıllardır bir kadın bakanlığı kurulmasını söylüyoruz. Kadın ve erkeğin farklı ve sosyal ekonomik durumu dikkate alınarak toplumsal cinsiyet eşitsizliğin giderilmesine yönelik toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeleme aracının bütçe aracı olarak kullanılması gerektiğini dile getiriyoruz. Şiddetin toplumsal cinsiyet nedeniyle var olduğunu dile getiren, kadına yönelik şiddetin sona erdirilmesi için önleme, koruma, yargılama ve cezalandırmanın bütüncül politikalarla ele alındığı İstanbul Sözleşmesi ile bir gecede bir erkeğin kararıyla kaldırılmasını kabul etmiyoruz ve iktidarımızda İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden, hala yürürlükte olduğunu söylediğimiz İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden uygulanacağını dile getiriyoruz. altı bin iki yüz seksen dördün etkin uygulanacağının sözünü veriyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlandığı, kadına şiddetin bu denli yoğun yaşanmadığı, tüm farklılıklarıyla barışık Türkiye Cumhuriyeti'ni yüzüncü yılda Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına kuracağımıza söz veriyoruz. Hepinize katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Giyelim mi?
Tamam.
Şey giyelim mi? Onları böyle.
Nasıl?